Herkese merhaba. Bir Ukrayna gününden şöyle bayrağından başlayalım. Önce kanala abone olanlara teşekkürler ve abone olmaya devam edelim. Ya bugün bir konu konuşacaktım. Şimdi Ukrayna'da oturum almayla alakalı eş üzerinden bunu konuşmak istedim. Şimdi arkadaşlar, Ukrayna'da eşi, yani Ukraynalı ile evliyseniz, bunu daha doğrusu Ukraynalılarla eşleriyle evli olanlar için söylüyorum. Ukrayna vatandaşlarıyla. Eğer evliyseniz, yeni evliyseniz bir yıl oturum alma hakkınız oluyor. Eğer 2 yıl evliyseniz, yani 2 yılı doldurduysanız Ukrayna'da sınırsız kalıcı oturum alma hakkınız var. Yani bir yıllık oturumunu dolduran, yani bir yıl yeni evlenen gelip burada Ukrayna'da 20 gün içerisinde oturumunuzu veriyorlar. Ama geçici bu. Bir yıl sürelik veriyorlar. Ama 2 yıl evlilik kalırsanız 2 yıl evli kalanlara sınırsız oturum hakkı veriliyor. Bunu da çoğu kimse bilmiyor. Ben buradayım şu anda. Bu işlemler için buradayım zaten. Oturum için. Ben 2 yıl üzeri evli olduğum için kalıcı oturuma başvurdum. Kalıcı oturumumu bekliyorum. Şimdi Ukrayna'ya gelmek isteyen arkadaşlar da mesela Moldova'dan zaten Türk vatandaşları vizesiz gelebiliyor. Çoğu kişi soruyor hani Ukrayna'ya gelsem nasıl gelebilirim? Gelirken sınırda sorun yaşar mıyım? Kapıdan geçebilir miyim? Falan diye sorular soruluyor. Şimdi arkadaşlar, geçebilirsiniz, garantisi yok. Tamamen memura bağlı. Geldiğiniz zaman bir dünya soru soruluyor. Niye geldin? Ne zaman gideceksin? İşte otel rezervasyonu falan filan. Bunları sunmanız lazım. Cebinde kaç para var? Bir de şunu da söyleyeyim. Eğer pasaportunuzda Rus, daha önce Rusya'ya gittiyseniz Rus vizesi veya Rus damgası varsa giriş çıkışı gelemezsiniz abi. Buraya almıyorlar. Kesinlikle almıyorlar bak. Kesinlikle. İş adamı da olsan fark etmiyor. Almıyorlar. Ondan sonra ama eşinizle veya kız arkadaşınız bile yanınızda olsa rahatlıkla geçebilirsiniz. Eşten dolayı zaten geçiyorsunuz. Moldova'dan geçseniz bu sefer Ukrayna'da sorun yaşayabiliyorsunuz. Eğer Ukrayna oturumu almaya gelecekseniz de